Hayır hayır, elin kirli, gel. Kolay gelsin. Gel.
Buyurun, hoş geldiniz. Üç tane al, buradan alabilirsin. Ablaya ver, ablaya ver. Amca gel. Ekmek alın.
Tuşba Belediye'mizin bize yapmış olduğu, vatandaşlara yapmış olduğu bu hizmetten dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun kaldık. Sabah sabah bu soğukta çorba içmemiz bizi memnun etti gerçekten. Teşekkür ederiz. Çok memnun kaldık sıcak çorba verdiği için teşekkür ederiz.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu iyi bir katkıdır. Fakir fukara burada vardır. Onlar için iyi bir destektir.
Yani şu zorlu süreçte sağlık çalışanlarına Tuşba Belediyesi'nin yapmış olduğu bu sıcak çorba desteği için teşekkür ederiz. Gerçekten içimizi ısıtıyor. Tuşba Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olasın. Afiyet olsun abi. Abi oradan alabilirsin. Buyurun çorba alın. Buyurun abi. Buyurun çorba alın abi.
Hay Allah.